Merhaba arkadaşlar. Bugün trigonometrinin simülasyon testine geçtik. Başlayalım birinci sorudan. Yukarıdaki modelde ev, sinema ve marketin konumları dik bir üçgenin köşeleri olup E, S ve M harfleriyle gösterilmektedir arkadaşlarım. Gördüğümüz üzere buna göre evin sinemaya olan uzaklığını, evin sinemaya olan uzaklığını x diyeyim. Evin markete olan uzaklığı da y olsun. Buna göre oranı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Ve arkadaşlarım şıklarda E açısı olduğundan dolayı hemen E'ye de ne diyelim biz? Alfa diyelim. Bakın hem alfayı kullanacağım hem kenarlarını kullanacağım. Alfanın bu neresi? Komşusu. Burası neresi? Hipotenüsü. O zaman kosinüs alfa yani kosinüs E açısıdır arkadaşlarım. Komşu bölü hipotenüs olmalı. Zaten benden x'in y'ye oranını istiyor. Kosinüs alfa yani kosinüs E gelmelidir. D şıkkı olur. Geçtik ikinci sorumuza. ABC dik üçgen, AB BC'ye dik, ADB açısı alfa, ACB açısı teta, DB'nin DC'ye oranı 2 bölü 3 ise arkadaşlarım BD'ye 2K dersem DC'de ne gelir? 3K. Ben buraya da A diyeyim. Şimdi tanjant alfanın tanjant teta'ya oranı nedir? Tanjant alfa karşı bölü komşu. A'nın 2K'ya oranıdır. Tanjant teta karşı bölü komşu. A bölü 5K'dır. A'lar giderse ters çevirip çarpar isem 5K bölü 2K'dır ve K'lar da gittiği zaman 5 bölü 2 B şıkkı gelmelidir. Geçtik üçüncü sorumuza. Bir hedefe 12 metre uzaklıktan Ertuğrul yatay açıyla yatayla teta açısı yapacak şekilde doğrusal bir yol izleyen oku hedefe atıyor. Ok hedefi vuruyor. Buna göre diyor ki tanjant teta 3 bölü 4 olduğuna göre fırlattıktan sonra hemen hedefi vurana kadar okun aldığı yol kaç metredir? Şimdi arkadaşlarım ben oradaki üçgeni şöyle taşıyorum. Burası kaçmış arkadaşlarım? 12'ymiş. Teta açısı yapmış. Karşı bölü komşu size neyi verecek? Tanjantı verecek. Buraya da x dersem tanjant teta x bölü 12. Buradan 3 bölü 4 elde ederim. 4 ile 12 sadeleşirse 3. X'in buradan kaç gelir? 9 elde ederim. 12, 9 kaç üçgenidir? 15 üçgeni. Demek ki okun aldığı yol 15 metre olmalıdır. Geçtik dördüncü sorumuza. Kare biçimdeki bir karton parçasından D, P, B, T deltoid şeklinde bir parça uçurtma yapmak için şekildeki gibi kesilip atılıyor. AP 5, TB 7 olduğuna göre arkadaşım deltoidde buralar eşittir. Buralarda eşittir. O zaman burası deltoid olduğuna göre burası 7'ye 7. Kare olduğuna göre 12 olacaksa 5. Buraya 12. Buraya da ne gelir? 12 gelir.
BDT, BDT. Yani ben şöyle yaptığım zaman şuradaki açının neyini istiyor arkadaşlarım? Sinüsünü istiyor. Hemen yapalım. 5, 12 kaç üçgeni? 13 üçgenidir. Burası 12, 12, burası 12 kök 2'dir. Burası geniş açılı bir üçgendir. Yüksekliği nerededir? Dışarıda. Taban çarpı yükseklik. Bakın tabanı 7, yüksekliği 12 bölü 2'dir. Veya sinüs alan teoreminden 1 bölü 2, 13 çarpı 12 kök 2 çarpı aradaki açının neyi alınır? Sinüsü alınır. Yoksa buraya da dik de indirebilirsiniz ama çok uzatmış olursunuz. Bu ikiler ne yaptı arkadaşlarım? Gitti. Bu 12'ler de gitti. 7 bölü 13 kök 2 size neyi verecek? Sin alfayı. Böyle bir şık yok. O zaman paydayı hemen kök 2 ile çarparız. 7 kök 2 bölü 26 C şıkkı da elde edilir. Geçtik arkadaşlarım 5. sorumuza. ABC eşkenar üçgeni biçiminde bir karton parçası alınıyor. Şekil 1'deki gibi görüldü zaten. Şimdi diyor ki arkadaşlarım D noktası BC kenarı üzerinde olmak üzere ve bu karton AD boyunca katlanıyormuş. Bakın şöyle katlanmış, bu şekilde oluşmuş. Hemen ilk önce eşkenar üçgen olduğu için şöyle yazalım. Ve C, C üstüne geliyor imiş. B, A, C üstü açısı şurası da 40 dereceymiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hemen yapalım. Arkadaşlarım bu 60 ise aynı katlandığına göre burası 60'tır. Katlandığında bu alfa ise bu da alfadır. Tamamı 60 derece olacağına göre 2 alfa 20'dir. Alfayı kaç derece buluruz? 10 derece buluruz. 10, 60. Burası da kaç gelir? Bakın 70. Burası da 180'den çıkardığınız zaman 110 derece elde edersiniz. C üstü A, D. Yani sinüs 10 derece. Yine aynı açı. Kosinüs 10 dereceden büyüktür diyor. Arkadaşlarım ben bunu 90'dan çıkarırsam sin 80'e eşittir. Sin'de açı arttıkça değer artıyordu. Sin 80 sin 10'a göre daha büyüktür. O yüzden bu madde yanlıştır. ADC, ADC 110. Kaçıncı bölgededir? İkinci bölgede. İkinci bölgede kosinüs nedir arkadaşlarım? Eksi. Doğrudur. Geçtik. AC üstü D. AC üstü D. O zaman 60. Tanjant 60 neydi? Kök 3. Kök dışına çıkamayan sayılar rasyonel değildi. O yüzden 3. maddede gider. Yalnız 2 olmalıdır. Geçtik 2006 ÖSS sorusu. Şimdi şekil vermiş zaten, paralelliği de vermiş. Bu sayıları da verdiğine göre hemen sorumuza geçelim. K noktasındaki kontrol kulesinde bulunan bir görevli yerden 3 kilometre yükseklikte yere paralel uçan bir uçağın A noktasından B noktasına kadar 12 kilometrelik hareketi radarla izliyor. A noktasının yerdeki iz düşümü L noktası ve KL 21 kilometre olduğuna göre diyor radarın taradığı AKB açısının tanjantı. Yani aslında özeti bize direkt tanjant neyi soruyor? Alfayı soruyor. Şimdi arkadaşlarım ben şöyle bir dikdörtgene tamamlasam bu 3. Tamamen 21 ise buraya ne kalır? 9. Şimdi bu açıya x, bu açıya da y desem. X'ten y'yi çıkardığım zaman neyi verir? Alfayı verir. Tanjant alfa yani tanjant x eksi y'dir. O da tan x eksi tan y. 1 artı tan x çarpı tanjant y elde ederim. Tanjant x karşı bölü komşu. 21 bölü 3'ten 7. Tanjant y 9 bölü 3'ten 3. 1 artı 7 kere 3 21. 4 bölü 22 2 ile sadeleştirir isem 2 bölü 11 gelmelidir arkadaşlarım. O da C şıkkında mevcuttur. Geçtik 7. soruda bir benzeri. Bir havalimanında C noktasında bulunan kontrol kulesinde görevli C noktası hizasından 13 kilometre yükseklikte zemine paralel uçan bir uçağın B noktasından A noktasına kadar 20 kilometrelik hareketini radarla takip etmektedir. Buna göre 13'ü 26'yı verdiğine göre burada direkt tanjant alfa nedir diye sormuş. A, C, B açısı. Deminki gibi yine hemen 26 ise buraya 6'dır. Burası da kaç? 13. Tamamını x, buraya da y diyorum. Tanjant x eksi y, tanjant size alfayı verir. Tan x eksi tan y bölü 1 artı tan x çarpı tanjant y olmalıdır. Nedir tan x? 26 bölü 13'ten 2'dir. Tanjant y 6 bölü 13 elde ederim. 1 artı ikisini çarpar isem ne gelir arkadaşlarım? 12 bölü 13 elde ederim. 26'dan 6 çıktı. 20 bölü 13'tür. 13 kere 1 13. 12 ile toplar isem 25 bölü 13. 13'ler gitti. 20 bölü 25. 5 ile sadeleştirir isem 4 bölü 5 yani C şıkkını elde ederim. Geçtik 8. sorumuza. Aşağıdaki şekil 2'deki şekil 1'deki yayın esnek olan ipinden daha fazla. Bu daha fazla gerilmiş ise açım daha küçüktür. Yani x y'ye göre nedir? Daha büyüktür arkadaşlarım. Y açısı daha küçüktür yani daha çok gerildiği için. Buna göre diyor x ve y açıları verilmiş. Hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bir kere şöyle yaparsam. Şurası 90'dan nedir? X'im küçüktür. 90'dan küçükse birinci bölgededir bu açılarım. Birinci bölgede x'in değeri arttıkça sin'in değeri de artıyordu değil mi? X y'ye göre daha büyükse sin x'in değeri sin y'ye göre daha büyüktür. Kosinüste ise tam tersidir. Açı büyüdükçe değer azalır. Burada açı büyüdükçe büyüdüğü için yanlıştır arkadaşım. Tanjantta açı büyüdükçe değer büyüyordu. O yüzden 3. maddede doğru olmalıdır. 1, 3 elde ederim.
Geçtim arka sayfamıza 9. sorumuz. Yukarıdaki şekilde bir sürat teknesi sahil şeridinin C noktasından alfa derecelik açı yapacak şekilde dakikada 1 kilometre. Yani 1 dakikada 1 kilometre ilerliyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlarım? 60 dakikada 60 kilometre ne yapar? İlerler. Şimdi hemen 60 dakikada nedir? 1 saatte 60 kilometre ilerliyor demek. Şimdi kotanjant alfa bölü 2. 2 olduğuna göre sürat teknesinin sahilden 16 kilometre uzaklıktaki A noktasına kaç saatte ulaşır? Şimdi arkadaşım kotanjant alfa bölü 2'den de yapabilirsiniz. Bunu iki yolla çözeceğim size. Birinci yol. Burası alfa bölü 2, alfa bölü 2 yaparsınız. Kotanjant alfa bölü 2 komşu bölü karşıdır. 2A'ya A'dır. Ve buradan da arkadaşım 16 eksi A derseniz açıortay kuralından bu bunun 2 katıysa bunun 2 katı 32 eksi 2A'dır. Burası 16. 16'da bildiğim ne üçgeni vardı? 16, 12, 20 üçgeni. Buranın 12 olması için A'ya 6 dersem bakın sağladı. Oradan da buranın 20 olduğunu görürüm. Bu birinci yol. İkinci yolum ise bu geometrik yolda arkadaşlarım. Şimdi trigonometriden yapayım. Tanjant alfa 2 tan alfa bölü 2 1 eksi tan kare alfa bölü 2 gelir. Kotanjant alfa bölü 2 2 ise tanjant alfa bölü 2 pay ve payda yer değiştirir 1 bölü 2. 2 çarpı 1 bölü 2 değil midir? Burası 1 eksi karesi 1 bölü 4. Burası 1, burası 3 bölü 4. Ters çevirirsem 4 bölü 3. Yani tanjant alfada yarım açı kuralı yaptıktan sonra değerini ne buluyoruz? 4 bölü 3. Burayı 16 vermiş zaten. Ben buraya da direkt x diyeyim. Şu üçgeni buraya taşımış olayım. Buna 16, buraya x desem. 16 bölü x şu açım alfa idi. O da 4 bölü 3'ü vermeli. Sadeleştirdiğim zaman x'in 12, 12, 16, 20 üçgeninden buranın da 20 olduğunu görürüm zaten. Yani ikinci yolda tercih edebilirsiniz. Birinci yolda aynı kısalıktadır. Şimdi devam edelim sorumuza. Şimdi arkadaşlarım neydi? Burası 20 kilometre. Hızım da 1 kilometreydi değil mi? Şimdi şöyle 20 kilometre veya direkt şöyle yaparız. 1 saatte 60 kilometre ise hemen 20'yi 60'a bölersem 1 bölü 3 saat elde edilmelidir. Geçtik 10. sorumuza. Analog bir saat merkezi orijin olacak şekilde dik koordinat sistemine göre şekildeki gibi yerleştirilmiş. Saat 1.40'da akrebin x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açı x, yelkovanın x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açı y derecedir. Sin 3x artı tanjant 2y'nin değeri kaçtır? Şimdi bir kere yelkovan buraya gelmişken akrep şu aralığa bir yere gelir değil mi? Tam birin neresinde üzerinde olmaz. Akrep ile yelkovan arasındaki açı.
Arasındaki açı çok güzel bir kuraldır. Dakika çarpı 11, saat çarpı 60'ın mutlak değeri bölü 2'dir arkadaşlarım. Akrep ile yelkovan arasındaki açı. Dakikam ne burada? 40. 40 çarpı 11'den 440 eksi saatim 1, 60'ın mutlak değeri bölü 2. 380'i 2'ye bölerseniz kaç gelir? 190. Yani akrep ile yelkovan arasındaki açı neymiş? 190. Şimdi bu direkt 8'in üstünde olduğuna göre burası 90 ise her biri aynı aralıkta olacak. O zaman 30 30 30 gider. Ama bu biraz olduğu için nerede olduğunu bilemeyiz. Şimdi burası kaçtı? 90 derece. 90, 30 daha 120. Ama akrep ile yelkovan arasındaki açı 190 olmalı. Buraya 70. O zaman buraya da kaç düşer? 20 derece. Şimdi x'im. Bakın pozitif yön şöyle, ilk önce başlangıç noktası burası. Pozitif yönde burası. O zaman şurası x olur. X'im 20 derece yazdım yerine. Sin 60 nedir? Kök 3 bölü 2. Geldim y'ye. Y'miz de şuranın tamamıdır. 180 artı 30'dan 210 derecedir. 212 ile çarparsam 420. Esas ölçüsünü bulmak için 420'yi 360'a bölersem 1, 360. Kalan nedir? 60. Yani tanjant 60 olmalıdır. Tanjant 60 da nedir? Kök 3. 2 ile kök 3'ü çarparsanız 2 kök 3. Kök 3 ile topladığınız zaman 3 kök 3 bölü 2 E şıkkı gelmelidir. Geçtik 11. sorumuz. Yukarıdaki şekilde F noktasında bulunan bir kuş C noktasına doğru 2 alfa olacak şekilde doğrusal olarak 10 metre bölü saniye hızla uçuşa geçmiştir arkadaşlarım. A noktasında da Şahin kuşun hareketinden 2 saniye sonra, yani kuş hareket etmiş, 2 saniye sonra da Şahin hareket etmiş. O da alfa derecelik açıyla 20 metre bölü saniye hızla başlıyor. Şahin diyor 3 saniye sonra yerden yüksekliği 2 metre olan G noktasında kuşla karşılaşıyormuş. Burası yani 2 metre. Şimdi arkadaşlarım bu Şahin 3 saniye hareket etmesi. Bu bundan 2 saniye önce başlamıştı. O zaman bizim kuşumuz 5 saniye hareket etmiştir. X eşittir V çarpı T'den. Hızım 20, sürem 3. Demek ki burası 60. X eşittir V çarpı T'den. Hızım 10, sürem de 5. Burası da ne olur? 50. Devam ediyorum. BD DE'ye eşit olduğuna göre BD DE'ye eşitmiş. Hemen şöyle bir indiriyorum dikmeleri. Burası buraya neymiş? Eşitmiş arkadaşlarım. Buna göre AB'nin uzunluğu kaçtır? Şimdi ben buralara şu x'e karışmaması için m'e m diyeyim.
Hem 60'ı kullanacağım, hem alfayı kullanacağım, hem de m'i kullanacağım. O zaman nedir arkadaşlarım? Sin alfa. M bölü ne gelir? 60. Burada da sin 2 alfa. M bölü kaç gelir? 50. Sin 2 alfanın yarım açı kuralını yapar isem 2 çarpı sin alfa çarpı kosinüs alfa m bölü 50. Şuradaki sin alfanın yerine de m bölü 60 yazar isem kosinüs alfa. M'ler ne yapar? Gider. Sadeleşti 30. Kosinüs alfa 30 bölü 50'den kaç gelir? 3 bölü 5. Şimdi burada arkadaşlarım buraya da ne diyelim? N diyelim. Kosinüs alfa. N bölü 60'tır. Komşu bölü hipotenüs. O da kosinüs alfanın değerini burada kaç bulmuştuk? 3 bölü 5. Yazıyorum yerine. Sadeleşti 12. N'i de buradan ne buluruz? 36. AB'nin tamamını sorduğu için burası 2, burası 36. Topladığım zaman da 38 metre gelmelidir. Geçtim diğer sorumuza. 12. soru. Dikey bir anten 20 metre uzunluğundaki bir direğin tepesine yerleştirilmiştir. Antenin 100 metre uzaklıktaki A noktasına gönderdiği sinyalin yer ile yaptığı açı 15 derecedir. Antenin boyu kaçtır? Bunu geometriden de yapabilirsiniz, trigonometriden de. Şimdi ben iki yolda yapacağım size arkadaşlarım bunu. Şöyle burası 20 artı x. Şöyle burası da 15 derece. Şurası 90, 75'te 15'e 60 ayırıyorum. Burası da 30'dur. 30'un karşısı 40 artı x ise 60'ın karşısı 20 artı x'in kök 3 katı. 20 artı x'in de 2 katıdır. Burası ikizkenar olduğuna göre 20 artı x'in 2 katı ve buranın toplamını 100'e eşitleyip x'i bulabilirsiniz. Bu geometrik çözüm yöntemidir. Şimdi size trigonometriden çözeyim arkadaşlarım. Tanjant 15. Hemen yapalım. Karşı bölü komşu. Şöyle 8 gibi oldu. 20 artı x bölü 100 yapar. Karşı bölü komşu. Tanjant 15'i ben bilinen açılara benzetmem lazım. 60 eksi ne yapabilirim? 45 yapabilirim. O da tan 60 eksi tan 45 1 artı tan 60 çarpı tan 45'tir. Eşittir 20 artı x bölü 100 elde edilir. Tanjant 60 kök 3. 45 1 kök 3 artı 1 elde ederim. Burası kök 3, burası 1. Sadece şunun ikisini yer değiştirmiş oldum. Toplamada bir şey ifade etmez. Kök 3 eksi 1 ile eşleniğine çarpıyorum. O da birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, ikincinin karesi bölü 2 eşittir 20 artı x bölü 100. 2'ye böldüğüm zaman 3 artı 1 4'tür. 2 gelir. 2 eksi kök 3 2'ye böldüğüm zaman kök 3 20 artı x bölü 100. 100'le çarparsam 200 eksi 100, 100 kök 3 eşittir 20 artı x. 20'yi buradan çıkartır isem şöyle yazayım arkadaşlarım. 200'den 20'yi çıkartır isem 180, zaten diğeri kök 3'lü kalır. O da size neyi verir? X'i verir. Yani 180 eksi 100 kök 3 olmalıdır.